Her ayak sesinde ürperirim. Demir kapının her açılışında göğsümün kafesine sığmaz yüreğim. Her türlüsünü tattım, acıların, ayrılıkların, her şeye biraz alıştım. Bir seni beklerken kendimi yenemedim. Çünkü senden gayrısı haram. Şu metrisin önü bir uzun alan, yalnız seni sevdim, gerisi yalan. Cigara çekmedi canım hiç, çıkarken havalandırmaya. Olmadı avluda atılmış voltam hiç. Hele masmavi bir denize atılmış voltam hiç. Hiç mi hiç? İçeride bıraktım dünyayı, parmaklıklarla bölünmüş olarak. Görmeye alışık gözleri ve senin için yazdığım şiirleri, sözleri, sana olan aşkımı defterlere değil, metrisin duvarlarına yazdım. Uykusuz geçen gecelerde akıllara zarar. Kıramazdı beni duruşmalarda kırılan kalem, senin görüşlere gelmeyişin kadar. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Parmaklıkların elime bulaşan pası, havalandırmadan gelen helal kokusu. Işıksız ve ufuksuz hücremde gözlerim kuvvet kaybındaydı. Bir şişin ucundaydı ölümün kokusu ve özgürlük kravatlıların avucundaydı. Bir kazaydı gelişin ya da seni sevişim. O bir masaldı. on yedi yıl on beş gece bir ranzaydı yattığım. Şu metrisin önü bir uzun alan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretinle hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan. Senin hasretinle hücreme dolan, bir tek seni sevdim, gerisi yalan, gerisi yalan.
Şöyle geçebilir miyim? Bir sigara içeyim.